Muğla'nın Menteşe ilçesinde sosyal medyada paylaşılan ve yapay zeka kullanılarak üretildiği ileri sürülen bir görsel kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Dini değerleri hedef aldığı iddia edilen paylaşım sonrası görseli yayımladığı öne sürülen O K isimli şahıs gözaltına alındı. Edinilen bilgilere göre Menteşe'de diyetisyen olarak faaliyet gösterdiği iddia edilen O K'nin sosyal medya hesabından paylaşılan ve bazı kullanıcılar tarafından çarşaflı domuz figürü şeklinde yorumlanan yapay zeka ürünü görsel kısa sürede sosyal medyada yayıldı. Paylaşım çok sayıda kullanıcı tarafından tepkiyle karşılandı. Tepkilerin artmasının ardından Eğitim Bir-Sen Muğla Şube Başkanı Önder Uçak da sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Uçak söz konusu paylaşımı kınadığını belirterek içeriğin hem İslami değerlere hem de kadınların kıyafet tercihlerine yönelik aşağılayıcı nitelik taşıdığını savundu ve yetkili makamları göreve çağırdı. Yaşanan gelişmeler üzerine paylaşımın yapıldığı sosyal medya hesabının kapatıldığı öğrenildi. Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla harekete geçen Muğla Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından O K gözaltına alındı. Şüphelinin emniyetteki işlemlerinin sürdüğü bildirildi.